Selamun aleyküm abiler, ablalar ve kardeşlerim. Bugün çok istediğiniz oda vlogunu artık yapıyoruz. Ee, aslında istemenize de gerek yoktu. Ben bir süre sonra tekrar yapacaktım. Çünkü yukarıyı çekmem gerekiyor. Yukarıda yatıyorum ben artık. Ee, şimdi odamız bu şekilde, giriyoruz kapıdan. Ya bu kapı bilmeyenler varsa. Yerde anahtar var. Şimdi ilk önce bu kısımdan başlayalım. Burada bir te- televizyonumuz var. Bok gibi olmaz zaten. Olma normal Samsung falan olması gerekiyordu veya Arçelik falan. Onunla bok gibi bir şey olursa göt kadar te- televizyon görüyorsunuz. Bu yüzden yani e, şunu da görüyorsunuzdur herhalde. E, <laughs> o yüzden yani telefon, yani televizyon çok kötü zaten, küçücük, şuna bak. E, öyle. Şimdi burada fotoğraflardan başlayalım. Burada anamla babam var. Burada da anam var. Her yerde anam var. Burada bir kalbimiz var. Burada benim bebekliğim var. Burada anneannem var. Burada ee, yine benim küçüklüğüm var ve dedem var. Burada da ben varım. Burada bir şey yok. Burada da ben varım. Burada bu kaplan da bana alam aldı. Onu da nerede olduğunu size gösteririm. Bu, bu, bu ne lan? Ben bunun nereden ne zaman geldiğini bana hiç bilmiyorum. Böyle yanıyor ışığı falan. Çok saçma salak bir şey yani. Hiç yani gerek olmayan bir şey. Kapat artık. Burada e, milattan önce kalan bir sürü oyuncak setlerim var. E, ama hiçbiriyle oynamıyorum. Burada süper kahramanlar var. Hiçbiriyle oynamıyorum şu an. Burada arabalar ve süper kahramanlar, böcekler karışık şeyler var. Burada minik arabalar var. Bu minik arabalarla bir oynuyorum. Burada tenis, menis, Brawl Stars karakterleri falan var karışık. Burada toplar var. Ee, burada karışık hayvanlar falan. Burada oyun seti var. Orayı açamıyorum. Burada dev arabalar var. Bunlar şey e, PlayStation falan. E, burada da süper kahramanlar var. Burada da minik hayvanlar var. Daha yatağımın altı var ama orayı ben size göstermeyeceğim. Burada da bir silah depom var. Ee, çok ya gıcık değil yani. Ne alaka gıcık? Ee, <coughs> bak var ya şimdi anı yani bu arada bu YouTube oyuncak bu. Bak. Oyuncak bu ama çok gerçekçi değil mi bak? Bu da oyuncak. Bunu istesem kendimi delebiliyorum. Yani böyle ananı mesela. Evet, telefon kırıldı. Şaka şaka. Burada var. Bunların da hepsi oyuncak. Bak bu oyuncak mesela. Bunların hepsi oyuncak. Ee, öyle işte bu poşet. Poşette ne var? Ha, bu oynadığımız kutu oyunu var bir tane. Ee, burada bunların hepsi zaten oyuncak. Burada kanallar var. Arın Fettahoğlu kanalı. Arın Fettahoğlu iki bin on dört o zaman dokuz yüz on bir aboneydi. Arın Rap Günleri kanalı üç abonede bitti. Biz Tanıdık kanalı kırk üç abonede bitti. Toy Puzzle Rocky iki abone var bu kanalda. Taras Plus on abonede ve yeni açtığım Edgar kanalı bir abone. Burada Rocky'nin peti var, işemiş buraya şerefsiz. Burada bir tuzlanmamız var. Bu güzel yanıyor. Şimdi arkadaşlar size şunu göstereyim. Bu bu ne? Bu böyle alıyorsun abi. Emaneti çekiyorsun. Ee, bu arada bu da oyuncak bakın. Kendime batırıyorum. Tak tak tak. Hiçbir şey olmuyor. Oyuncak arkadaşlar bu da. Öyle işte.
Burada boş bir çantamız var. Burada da bir tane, iki tane araba var. Burada ıslak mendil var. Burada tuvalet kağıdı var, çok önemli. Şurada bir lambamız var. Burada Bilgin Ada Zaman Bisikleti kitabımız var. Burada bir ışığımız var. Bu bayağı güzel bir ışık. Şimdi o zaman yatağa gelelim. Başka orada bir şey yok. Ee, yatağımız dev gibi. Burada emanetler var kardeş. Bak bunun böyle içini açıyorsun. Bunu böyle çeviriyorsun. Tak. Anana. Ee, neyse arkadaşlar. Burada yani yatmıyorum ben. Çünkü bu aralar e, İstanbul'da, Yalova'da, Balıkesir'de ve Bursa'da deprem olduğu için ben burada yatmıyorum. Yukarıda yatıyorum. Oraya da size çekeceğim. Heh, burada bir klimamız var. Dandirik. üç yıl daha önce serinletiyor. Arçelik ama dandirik bir klima. Yani bir boka da yaramıyor. Bir yastık ee, iki bin yirmi ikiden kalma bir yastık. Bok gibi. Hiç kullanmıyorum bile. E, valla ben çekiliş yapıp size bunları verebilirim. Burada bir eldiven var. E, Spider-Man eldiveni. Burada deri eldivenimiz var iki tane. Burada bir Batman maskesi var. Burada e, kar maskesi var. Bunu ben bir ara götüme sokmuştum. E, burada e, kitaplarım var. Burada e, oyuncaklar var. Burada kalem kutu var. E, burada yazdığım bir şarkı var daha yarım. Burada okul dosyam var. Orayı çıkarmaya üşendim. Burada benim e, Kral Şakir kitap setim var. Bakın bir, iki, ikinin devamı üç, dört, beş, altı, yedi, dokuz gelecek. Ay, altı, yedi, sekiz, dokuz gelecek. on, on bir, e, on iki gelecek. on üç. Burada e, bir sürü kitaplar var. Burada ne olduğunu bilmiyorum. Ne var lan burada? Oo, burada o kitaplarım var. Buraya gelelim. Burada ne işe yaradığını bilmediğim kitaplar var. Burada bir şey var. E, dost şey işte neydi amına? Neydi ya? Üf, kağıt dök yok işte kağıt döküyor. Fotokopi falan. Bu arada burada karnem var. Size karnelerimi de göstereceğim. Burada bir karnem var. Burada bir inek var. Burada e, boş bir pepe çantam var. Bu çok güzel bir şey arkadaşlar. Bunu da şu delikten bakıyorsun, buradan görüyorsun. Çok değişik bir şey. Burada benim yine şeylerim var. Küpler. E, burada yine kalem kutu var. Burada da değişik bulmacalı bir şey var. Bok gibi. Burada e, çizgisiz kağıtlar var. Hepsi çizgisiz kağıt. Bunun ne işe yaradığını bilmiyorum. İçilmez diyor. Bu, ben bir ara içmeye çalışmıştım. Annem içme demişti. Ha, burada YouTube şapkalarım var. Bundan zaten nefret ediyorum ben. Bu, bunun var ya ananı. Öyle işte. Burada kutu oyunlarım var. Açılırsa tabii size göstereceğim. Burada satranç, matranç, tavşan falan filan bul bakalım. <coughs> Dolu şey var. Evet şimdi ananı senin bak boğaz diye ananı avradını var ya. Evet şimdi burada başlayalım. Şurada bir başlayalım. Ee, burada ne var? Burada e, gamepad'ler ve tabletler var. Bilgisayar burada dakşiler var. Burada bir tablet var.
Aa bak kusacağım. Bu, buralar bomboş bu arada. Hepsi bomboş. Burada bir e, şey var. Kumbara ama iç, içi boş. Burada hamburger var. Bunu bir videoda aç, açmıştık. Burada boş kutular var. Şurada bir poşet var. Burada tırtıklı bir kağıt var. Orada, orada hep kutular var. Orası öyle. Gelelim buraya. Burada ee, heh, şunu göstereyim. Burada su maymuncukları var. Burada bir top var. Hatta alalım şöyle. Onu yıkılıyordu lan şey. Hoppa. Evet, kırdık. Ee, burada bir çakmak var arkadaşlar. Bu çakmak. Ee, bu ben yani saati gösteren bir ben. Burada squishy var. Bu squishy, bu normal şey milyon. Burada iki tane Minecraft oyuncağı var. Bunlar e, daha güzel tabii kalite. Creeper'la tavuk. Burada bir uhu var. Burada kalemler var biraz. Şey var, zımba. Burada e, sahte makas var. Burada bir sıkı, hani sıkıyorsun ya şöyle. E, baloncuklar çıkıyor. O patlamıştı. Ondan var. Burada bir büyüteç var. Bunların hepsi boş kutular. Şunu alma sebebim arkadaşlar, Fen hocamız istemişti öyle. Burada boş bir kutu var. Üstünde Mahmut var. Bunun ismi Mahmut. Burada bir bozuk paraları var. Yani beş liradan elli liraya kadar olan paralar. Ee, şurada da e, yüzden iki yüz olan paralar var. Burada bayağı bir ganimet var. Burada bayağı bir Atatürk kitapları var. Burada e, boş, bazıları çizili, boş karalatmış kağıtlar var. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bunun ne olduğunu bilenler yoruma yazsın. Ee, burada kitap var. Her yerde kitaplar var. Burası kitap reyonu gibi bir şey. Bak burada T V, T V, Woman, E T V her zaman benim falan yazdığım o şarkılar var. Burada defterler var. Bu, e, burada iki yüz lira var ama geçersiz yazıyor. Bunlar sahte para. Şimdi yukarıda ne var? Yukarıda bir Thanos eldivenimiz var. Bu Thanos eldiveni bayağı daş taşlı bir şey. Ee, ananı patlıyoruz ama. Evet, burada bir ayakkabı kutusu var. Burada kulaklığı kutusu var. Arkada başka bir şey daha kutusu var. Burada hayvanlar var. Hayvan oğlu hayvan oyuncaklar var. Burada Harry Potter'ın asası var. Burada takı şeyler var. Bileklikler falan. Şurada Allah ver. Burada bir tank var. Burada ne olduğunu bilmediğim şeyler var. Burada da kitaplar var. Arkadaşlar buraya pis, buraya çıkmayacağım. Burada e, balkonum var. Böyle çok güzel bir balkon. Yani bomboş bomboş. Ananı. Ah! Evet, şimdi geliyoruz e, masamıza. Altta bir çöpümüz var. Burada çantalar var. E, burada e, şeyler var. Ne bileyim, kalemler falan filan. Yapıştırıcı, silgiler, uhular. Her bok orada yani. Burada e, hocalarımın verdiği ödev var yaz tatili. Ben daha hiçbirini yapmadım. Burada Almanya'dan gelmiş olan doktorlar var. Burada kitaplar falan var. Tonguç falan var. Burada bak şu benim günlüğüm. Şurada bütün her şeyim yazıyor. Burada Beşiktaş var. Hani hatta size ben Beşiktaş oynayayım. Evet, size ben bir tur Beşiktaş oynayacağım.
Evet, beş taş Squid Game. Atıyoruz. Attık. Evet, hepsi darmadağın oldu. Neyse, bir tane tuttuk işte, yeter. Ee, biraz zor bir oyun. Beş taş. Evet, şimdi kalkıyoruz ayağa. Arkadaşlar bu ayak kalkmaya işe yarıyor. Yürümeye bilmeyenler varsa. Burada bir tutacağımız var. Bu tutturuyor yani telefonu. Bayağı iyi tutturuyor. Burada benim bebeklik e, şeyim var. Bu kırıldı. iki üç sene önce. Bebeklik. Ay bebeğini sikeceğim şimdi. E, bebeklik neydi lan bu? Tırnak makası. E, burada dev bir kalem yanı var. Burada e, şeyler var. Sözlükler var. elli tane İngilizce, elli tane Türkçe sözlüğü var. Burada beş liralarım var. E, bozuk para. E, tahta kalemi falan var. Burada da hiç kullanmadığım üç sene önceden kalma bir kulaklığım var. Bu Galata Kulesi bayağı güzel bir şey bu arada. Bu karşıdan almıştık. Bu Fırat Ley, yani Fırat hocam. E, siz beni buradan görüyorsanız görmüş olun. E, burada bir şey yapmıştık. Termos. E, burada boncuklu neyse, burada bir şey var. E, Minecraft kazması. Burada bir fener var. Ne olduğunu bilmediğim. Burada büyüteç var ve pirit var. E, burada da şu tabancanın, bu soktuğum tabancanın boncukları var. Burada e, yine fen, fenden yaptığımız bir e, ısı değişim maskesi. E, burada e, milattan önce kalma e, bilgisayarım var. Benim odam böyle arkadaşlar. Yani masa kısmım böyle. Ya bu oda bu kadar. Bakın şöyle oyuncak kısmı, televizyon, soktuğumun kliması. Ha, şurası var. Burada benim anahtarlıklarım var. Bir sürü anahtarlık var. Burada bir saatim var, Duracell. Öyle işte, burada yatak falan. Böyle bayağı geniş, iyi bir oda. Şimdi yukarıdaki odaya çıkıyoruz. Şu klimayı da kapayalım. Yukarıda şu bu aralar yattığım odada görüşürüz. Evet, buradan odaya giriyoruz. Böyle bir kapısı var. Ben şu an burada uyuyorum. Kapıyı çekelim. Karşıda cinlerin olduğu bir tuvaletimiz var. Tövbe yarabbi. Ee, burada ne olduğunu... Ha, bu oda aslında eskiden oyun odasıydı. Sonra buraya geçtim ben. Ee, çünkü deprem falan mevzular oldu. Burada çadır vardı hatta, oraya geleceğiz. Video çekiyorum. Evet, burada ayakkabılar falan var. Babamın, annemin, benim ayakkabılarımız var. Aşağıda boş koliler var. Ama nefesim kaldı. Ee, burada bir kutu var. Burada ne var bilmiyorum. Burada bir kutu var. Burada ne var bilmiyorum. Burada annem eskiden muhasebede çalıştığı için kağıtlar var. Burada annemin kalemleri. Bir ton ıslak mendiller var. Burada yine annemin evraklar falan filan. Burayı çok karıştırmayak çünkü düşüyorlar. Burada açılmayan bir dolap şey var, çekmece. Burada da annemin poşeti ve evrakları var. Arkadaşlar bu aşırı saçma bir şey.
Çalışsın şimdi, hiçbir işe yaramıyor. Çünkü odada olan havayı üflüyor. Oda kavruluyor. Oda kavrulduğu için de bu da kavrulan havayı bana üflüyor. Daha terse yarıyor. Burada bir ton sularımız var. Burada e, Raki'nin yatağı var. Buraya işiyor. O yüzden bunu buraya aldık. Burada bir kutu oyunu var. Burada poşetler var. Burada oyuncaklar var. Burada sarılacak şeylerimiz var. Ha, burada bir para silahımız var böyle. Anasını paralayabiliyorsun her yerin. Her yeri dağıttık ya. Hey! Lan bütün attığım paralar aşağı mı gitti? Ey ananı. Neyse şimdi şu dolabın içine bakalım. Dolabın içinde örtüler falan var. Bu kadar. Başka hiçbir şey yok. Burada yine oyuncaklarım var. Silah depom yine. Her, hepsi küçükten kalma bu arada. Size veririm. Burada bir ayı var. Ee, öyle işte. Burada bir patlak topumuz var. Patlak top. Yani yani. Burada bir silah depomuz var. Bakın bunların hepsi oyuncak. YouTube sansür koyarsan veya şey yaparsan senin ananı. Neyse. Burada ceketlerin falan olduğu bir yer var. Burada oyun halısı var ama Raki işediği için oraya koyduk. Ve burada da bir kutu yumuşak oyuncaklar var. Burada arabalar var. Burada halılar var. Halıları da kaldırdık yoksa Raki işiyor. Burada bom, yani burada Raki'nin suyu var. Bu su Raki'nin. Öyle işte. Burada yatak var. Ben artık burada yatıyorum. Normalde şu yatakta yatıyordum. Yani şurada gördüğünüz gibi. O bana çok küçük kaldığı için ve anneannem de maalesef ki rahmetli olduğu için anneannemin yatağını bu gördüğünüz kahverengi yatağın üstüne koyduk. Raki de belki çıkamaz diye. E, ama Raki buraya basarak yine buraya çıkabiliyor ve işiyor yatağa. Burada yastıklar falan filan var. Oğlum benim öbür yastığım nerede? Aa kafam. Burada örtümüz var. Raki'nin suyu da burada dursun. Evet. Burada Raki'nin alanı. Raki burada uyuyor. Daha arkadaşımız her yere işediği için onu kapatıyoruz buraya. Yanına bir pet koyuyoruz. Bir tane eşeğini koyduk oraya belki oyalansın diye de gidiyor peti parçalıyor, sonra peti yiyor gerizekalı. Bunlar da e, Raki ittirmesin diye oraya koyduğumuz şeyler, bidonlar. E, burası da şuradan böyle gözüküyor. Yani ben bu şekilde burada ah iki dakika uyuyoruz. E, vallahi iyi. Çok güzel bir e, oda vlogu. Vallahi bence güzel oldu. Vallahi şu an şimdi kıvrılıp uyuyacağım da daha yemek yiyeceğiz. O zaman bay bay diyorum yani oda vlogu bu kadar. Daha ne kadar uzatabilirim yani. Bir saatlik oda vlogu yapacak halimiz yok. Bazı gerizekalılar yapıyor. Ee, bizim yapmamıza gerek yok işte. Odam bu kadar. Raki'nin bir göt sileceği var. Bu çok önemli bir şey. Başka çekebileceğim <coughs> neresi var diyorum da arkadaşlar, bir de burası yatak oluyor. Başka burada bir satranç seti var. Buradan dışarıyı görebiliyoruz. Bakın oh dışarısı ne güzel vallahi. Şurada zaten götümüzün dibinde cami var. Böyle güzel işte. Öyle işte arkadaşlar, videomuz bu kadardı. O zaman bay bay diyorum. Size kalbimdesiniz. Yani her zamanki gibi ne diyoruz? Bay bay. Boncuk.